Hocam günaydın, bayramınız kutlu olsun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Günaydın İsmail Bey, çok teşekkür ediyorum. Sizin de bayramınız kutlu olsun. Tüm Türk milletinin bayramı kutlu olsun. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı herkesin kutlu olsun. Aynı zamanda Atatürk'ümüzün doğum günü de kutlu olsun.
Evet. Hocam şimdi o kadar çok şeyi merak ediyorum ki okuduğumuz bu kadar kitaplardan sonra biz bayramları kutlarken o coşkuyu içimizde hissedelim. Yüreğimizin ihtiyacı dolsun tamam ama bir taraftan da anlayalım istiyorum. İşte sizi davet etmemin sebebi de buydu. Sizin de şöyle adeta nasıl diyeyim, çok sevdiğimiz bir dersteymişiz gibi, çok sevdiğimiz bir hocamızla bir aradaymışız gibi konuşmak istiyorum. Bir, atamız Samsun'a gitti, çıktı ve paramparça olmak üzere olan işgal altındaki bir devleti kurtardı. Ama İstanbul'da geçirdiği bir 6 ay var. Aslında hazırlık süreci. Onu birazcık bir anlatır mısınız? Oradan başlayalım.
Şimdi tabii bu İstanbul'da geçirdiği 6 ay son derece önemli. Çok da incelenmiş bir konu değil aslında. Mustafa Kemal biliyorsunuz Suriye cephesinde. İşte Mondros Mütarekesi imzalandıktan sonra 30 Ekim 1918, ondan sonra 31 Ekim'de Mustafa Kemal Liman von Sanders'in gitmesi üzerine Yıldırım Orduları Grup Kumandanlığı'na atanıyor. 31'inde atanıyor fakat 11 günlük Yıldırım Orduları Grup Kumandanlığı sürüyor. Ondan sonra bu ordu lağvediliyor. Lağvedilince kendisi İstanbul'a Genelkurmay emrine çağrılıyor. Ve Mustafa Kemal 13 Kasım 1918'de İstanbul'a varıyor. Bu İstanbul'a gitmesi, gittiği gün çok enteresan bir şekilde, enteresan, kötü, acı bir tesadüf. İtilaf devletleri donanmaları İstanbul'u işgal ediyorlar. İngiliz, Fransız, hatta Yunan donanmalarından oluşan bir şey İstanbul'u, Boğaz'ı tamamen işgal etmişler. Belli yerlere asker çıkarmışlar. Mustafa Kemal geliyor, Haydarpaşa Garı'na geliyor. İşte Adana'dan geliyor o da. Orada bu karşı tarafa geçmek için bu gemilerin 3-4 saat trafik, çünkü Boğaz trafiği kapanmış.
Evet.
3-4 saat onların geçişini izlemek zorunda kalıyor. Çok acı içerisinde bunları izliyor. Yanında bulunan Cevat Abbas var, yaveri.
Yaveri.
Onun anlatımına göre çok üzülüyor, çok üzüntülü bir şekilde o izlemek zorunda kalıyor birkaç saat trafiğin açılmasını. Ondan sonra işte geldikleri gibi giderler diye o meşhur sözünü orada söylüyor.
Ondan sonra kendisini karşılayan arkadaşı Rasim Ferit Bey var. Onunla birlikte üçü gidiyorlar. Mustafa Kemal gelir gelmez ilk olarak Pera Palas'a yerleşiyor. Beyoğlu'nda Pera Palas. Pera Palas o zaman işgal kuvvetleri komutanlarının kaldığı, yabancıların kaldığı bir yer. Orada bir süre kalıyor. Yani bir hafta kadar orada kalıyor. Ama orada bu şeylerin bu ortamda çok rahat edemeyeceğini görüyor. Ve ayrıca tabii maddi olarak da büyük bir yük getiriyor kendisine. Ondan sonra yakın dostu Fansalar var. Suriye'den tanıdığı Fansalar var. O Fansaların köşkünde kalıyor bir müddet, misafir oluyor. Ona köşklerinin bir katını tahsis ediyorlar. Orada bir müddet temaslarını, görüşmelerini sürdürüyor. Fakat ondan sonra o bildiğimiz Şişli'deki 3 katlı meşhur eve taşınıyor. Ondan sonra orada kalıyor. İşte annesi ve kız kardeşi de Akaretler'de oturuyordu. Onları da yanına aldırıyor. Şişli'deki eve aldırıyor. Orada temaslarına devam ediyor. Bu Şişli'deki ev hakikaten çok önemli. Orada yüzlerce toplantı yapılıyor. Geceli, gündüzlü. O kadar çok temaslar yapılıyor ki burada ama herkesle, her kesimle. Mustafa Kemal'in o sırada en çok temas kurduğu arkadaşları. Şimdi ordular terhis edilmiş, bütün askerler, bütün subaylar İstanbul'a çağrılmışlar. Hepsi İstanbul'da toplanmışlar. O zaman işte Kazım Karabekir, Rauf Orbay, Ali Fethi Okyar, ondan sonra Ali Fuat Cebesoy, İsmail Can Bulat gibi pek çok, işte İsmet İnönü o zaman Genelkurmay'da müsteşar. Onlarla sürekli toplantılar yapıyor bu arkadaşlarıyla. Bir çıkış yolu arıyorlar. Yani çünkü İstanbul işgal edilmiş, artık payitaht işgal edilmiş. Sadece payitahtın işgal edilmesi değil, yurdun diğer bölgeleri de işgal altına girmiş. Güneydoğu'da işgaller başlamış. Zaten ilk işgaller Musul'dan başlamıştı. Musul, İskenderun, ondan sonra işte Trakya, daha sonra diğer bölgeler işgal edilecek. Her yer işgal edilecek. İstanbul'da geçirdiği bu 6 ay zarfında çok çeşitli temaslar yapıyor. Çok kişilerle görüşüyor. Yani herkesle görüşüyor. Herkesle diyor bir başka türlü görüşüyordum diyor. Yani bunu da kendisi ifade ediyor. Yabancılarla görüşmeleri var. İtalyanlarla görüşmeleri var. Bu arkadaşları, kendi yakın arkadaşlarıyla görüşmeleri var.
Ondan sonra basınla görüşmeleri var. Basına çok önem veriyor. Kendisi yakın arkadaşı Ali Fethi Okyar'la birlikte Minber Gazetesi isminde bir gazete çıkarıyor. Bu gazetenin amacı Mustafa Kemal'i burada parlatmak, Mustafa Kemal'i kamuoyuna tanıtmak. Bunu yapmak için bu Minber Gazetesi çıkarılıyor.
Hı hı.
Fakat Minber Gazetesi çok uzun süreli olamıyor. Maddi imkansızlıklar sebebiyle bir süre sonra kapatılmak zorunda kalınıyor. Ve de ayrıca sansür uygulanıyor o zaman. Bunun dışında basınla ilişkilerini de çok iyi tutmaya çalışıyor. Şimdi basından söz etmişken şunu da açıklamakta yarar var. O zaman İstanbul basını, yani mütareke basını diye adlandırılır bu basın. Sizin çok iyi bileceğiniz gibi.
Evet, evet.
Burada bu mütareke basını şeyin yüz karası, aslında milli mücadelenin yüz karası bir basın. Çünkü yabancıların emrinde bir basın. Yani İngilizler ne derse onu doğru kabul eden, onlarla işbirliğine çok açık, onların paralelinde yayın yapan bir basın var.
Hı hı.
Burada en önemlileri bu mütareke basının en önde geleni işte Peyam-ı Sabah, ondan sonra Alemdar gazeteleri. Bu gazetelerin işte Halit Refik Karay, Refi Cevat gibi böyle tetikçi gazetecileri var. Bunlar milli mücadeleye kan püskürüyor, yani ateş püskürüyorlar bunlar. Hatta bunları milli mücadeleden
Padişah yanlısı, İstanbul yanlısı onlar.
yana olanları, bunları Yunanlılardan, Ermenilerden, Rumlardan daha tehlikeli görüyorlar. Yani çok çok enteresan bir şey. Şimdi bu tutuklamalar başlayacak bir süre sonra. İngilizlerin zoruyla işte bu Ermeni tehcirinde yer alanlar, Ermeni tehcirinde görev alanlar, ondan sonra ittihatçılar, yani ittihatçılıkla uzaktan yakından bir alakası olanlar, yani doğru dürüst bir sorgulama, bir şey yapılmadan böyle ittihatçı avına çıkıyorlar. Müthiş bir tutuklama.
Mustafa Kemal karar veriyor hocam. Diyor ki, Mustafa Kemal karar veriyor. Diyor ki başka çare kalmadı. Pek çok seçeneğe bakıyor ve Samsun'a çıkma kararı veriyor. Anadolu'ya çıkma kararı veriyor.
Şimdi daha evet, kendisi şimdi bu toplantılar yapılıyor, çeşitli toplantılar yapılıyor. Arkadaşlarıyla bir takım kararlar. Önce Anadolu'ya çıkma kararını vermezden önce Harbiye Nazırı olmak için gayret ediyor. Yani siyasal yollardan bir yerlere gelip hani bir güç sahibi olup bir şeyler yapabilir miyim diye, ülkeyi bu şekilde kurtarabilir miyim diye. Önce siyasal yolları deniyor. İşte bunun için de Harbiye Nazırı olmak istiyor. Daha Adana'dayken Ahmet İzzet Paşa'ya mektup yazıyor. Kendisinin yeni kurulacak kabinede Harbiye Nazırı olmasını istiyor. Fakat nedense kendisine, Mustafa Kemal'e Harbiye Nazırlığı verilmiyor. Şimdi bu yol kapanıyor. Tabii ondan sonra başka yollar Deneniyor. Hatta böyle bir takım düşünceler geçiyor. Her türlü şeyi düşünüyorlar. Yani ülkeyi nasıl kurtarabiliriz diye. Yani bir ihtilal yapmak, Vahdettin'i değiştirmek veya hükümeti değiştirmek, Tevfik Paşa hükümetini değiştirmek, hatta Tevfik Paşa'yı indirip yerine başka birisini getirmek, işte bunun için pazarlık yapmak, hatta bunun için bir cemiyet kuruluyor, Ay Yıldız Cemiyeti diye. Bunlar bir takım kararlar alıyorlar. Fakat daha sonra bu yolların hani çok sağlıklı yollar olmadığının çok farkına varıyorlar ve bundan vazgeçiyorlar. Ondan sonra Mustafa Kemal artık diyor ki yani Anadolu'ya geçmekten başka çare kalmadı. İstanbul'da yapılacak bir şey kalmadı. Yani hiçbir şey yapılamayacağını görüyor. Çünkü işgal kuvvetlerinin şeyin altında. Padişah zaten bir kukla gibi, İtilaf devletleri, İngilizler ne dese onların emirlerini dinliyor. Ona göre kararlar veriyor. Yani hatta o tutuklamalarda İngilizler padişaha listeyi veriyorlar, hükümete listeyi veriyorlar. İşte şunlar şunlar tutuklansın diye. Hemen ertesi gün 20 kişi, 30 kişi tutuklanıyor. Bekir Ağa bölüğüne atılıyor. Bunlar içerisinde şey de var, Mustafa Kemal'in yakın arkadaşı Ali Fethi Okyar da var. Hatta o listenin içerisinde Mustafa Kemal de vardı. İngilizlerin tutuklanmasını istediği kişiler içerisinde Mustafa Kemal de vardı. Daha sonra burada İstanbul'da bir şey yapılamayacağını anlayınca kendisi diyor ki ben şeye nasıl geçebilirim? Yakın arkadaşı İsmet İnönü, İsmet Paşa'yı çağır. O zaman Genelkurmay'da müsteşar İsmet Paşa, İsmet Bey, o onu çağırıyor. Diyor ki ben Anadolu'ya geçmek istiyorum. Anadolu'da hangi mıntıkaya gitmem gerekir, hangi yollardan gitmem gerekir diye ondan bir fikir soruyor. İsmet Paşa diyor ki demek karar verdin Anadolu'ya geçmeye. Sen karar verdikten sonra diyor yollar da çok, mıntıkalar da çok diye ona bu şekilde bir cevap veriyor. Ondan sonra bu Anadolu'ya geçişin hazırlıklarına başlanıyor. Yaveri Cevat Abbas'a görev veriyor. Cevat Abbas'a önce işte Gebze, İzmit, Tavşancıl yoluyla İzmit'e geçilecek. Orada 20. Kolordu'nun sınırlarına kadar ulaşılacak. Ondan sonra 20. Kolordu'nun sınırlarına geçtikten sonra güvenlik sağlanmış olacak. Şimdi bunu nasıl temin edilecek? Cevat Abbas hazırlıklara başlıyor. İşte o yolun güvenliği tabii orası Ermeni ve Rum çeteler tarafından tutulmuş bütün yollar. Oradan geçmek çok tehlikeli. Yani bir güvenceye ihtiyaçları var, korumaya ihtiyaçları var. Bunun için Yahya Kaptan çetesi var.
Evet.
Yahya Kaptan işte Kuvayi Milliye, ilk Kuvayi Milliye birlikleri oluşuyor. İşte orada yavaş yavaş bu Ermeni ve Rum çetelere karşı Kuvayi Milliye birlikleri de oluşmaya başlıyor.
Hocam bir saniye hocam. Hocam.
Bu Yahya Kaptan çetesiyle
Hocam bir dakika. Sesim gitmiyor mu?
Hocam bir saniye durabilir misiniz? Bir saniye lütfen.
Pardon, çıktım.
Şu anda saygı duruşu başladı çünkü. Çok özür diliyorum.
Bakar mısınız?